Dualarınızın rüzgarda savrulan kelimeler gibi olduğunu hiç hissettiniz mi? Size içlerinde neredeyse hiç kimsenin bahsetmediği gizli bir huzur olduğunu söylesem. Çoğu insan Mevlana'yı internette yayılmış güzel ifadelerden tanır. Ama gerçek şu ki bu dizelerin ardında dünyayı neredeyse korkutucu bir netlikle gören bir ruh vardır. Mevlana etkilemek için yazmadı, bildiği için yazdı. Gizlediğimiz acıları, kimsenin cevaplamadığı soruları herhangi bir şeyle doldurmaya çalıştığımız boşluğu biliyordu. Bugün sizi her gün yapmadığımız bir tür sohbete davet etmek istiyorum. Mevlana'nın insanlığa verdiği değer ve duanın gizli huzuru dediği şey hakkında bir sohbet. Ve dindar olup olmamanız önemli değil. Burada konuşacağımız şey çok daha büyük bir şey hakkında, ruh hakkında, kimsenin duymadığı ama içimizde yaşayan sessizlik hakkında. Bazen sadece derin bir iç çekmenin bile tamamlanmış bir dua olduğu bu yer hakkında. Bu videoda Mevlana için duanın neden bir ritüel değil, bir kavuşma olduğunu göstereceğim. Bir dönüş. Ve tüm bu gürültünün ortasında bu huzur yerini bulmanın nasıl hala mümkün olduğunu. Çünkü yaşınız, geçmişiniz veya inançlarınız ne olursa olsun, ruhunuz arayışta olduğu sürece dua hala mantıklıdır. Dünyayı dinleyen ruh. Mevlana konuşmadan önce dinleyen bir adamdı ve bu günümüzde neredeyse bir mucize. Dünya fikrini söylemek için acele ederken o dinlemek için durdu ama sadece kulaklarıyla dinlemedi, kalbiyle dinledi. İnsanların sessizliklerini dinledi. Ruhun jestlerinin, sözlerinin, hatta tartışmalarının ardında ne söylemeye çalıştığını dinledi. Ve belki de bu yüzden başkalarının düzensizlik gördüğü yerde o çok fazla güzellik gördü. Acıya kaçınılması gereken bir şey olarak değil, bir portal olarak baktı. Bir çağrı. Dedi ki, yara, ışığın sana girdiği yerdir. Şuna bak, kaç kere yaralarımızı saklamak istiyoruz, bizi yaralayan şeyleri aceleyle örtbas etmek istiyoruz. Ve Mevlana orada diyor ki, ondan kaçma, o tarafa git. Çünkü ışık tam olarak orada parlıyor. İnsanı tamir edilmesi gereken bir makine olarak görmedi, cezalandırılması gereken bir günahkar olarak da onu bir yolcu olarak gördü. Eve dönmeye çalışan biri ve en güzeli, bu evin kalbin kendisi olduğuna inanıyordu. Her okuduğumda beni etkileyen bir sözü var. Kanatlarla doğdun. Neden hayatta sürünmeyi tercih ediyorsun? Bu söz benim için yumuşak bir haykırış. Korkudan önce, telaştan önce, hayal kırıklıklarından önce kim olduğumuzu hatırlamaya yönelik bir çağrı. Mevlana ayrıca şöyle demişti. Gel, kim olursan ol, gel. Bu sadece güzel bir söz değil.
Bir jest, sanki dışlanmış hissetmiş, herkese elini uzatıyormuş gibi. Kendisinin değersiz olduğunu düşünmüş olanlara, artık bir şanslarının olmadığını düşünen var mıydı? Her insanı kutsal, daha büyük bir şeyin parçası olarak gördü. Ve belki de bu yüzden mesajı yüzyıllardır varlığını sürdürüyor. Çünkü çok uzun bir zamandan sonra bile eve dönmenin mümkün olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Ve bu ev içimizde başlar. Sessiz bir yerde, unuttuğumuz ama cesaretle tekrar bulabileceğimiz. Duada gizli huzur. Her şeyi bıraktığınız bir zamanı hatırlamaya çalışın. Koşmayı, rol yapmayı, memnun etmeye çalışmayı bıraktınız. Sadece kaldığınız bir zaman, şimdiki zaman, sessiz, belki deniz kenarındaydı ya da yalnız bir sabahtı. Hatta kimse bakmıyorken boş bir kilise sırasıydı. Bunu hatırlıyor musunuz? Sadece bir an için bile olsa bütün olma hissi, Mevlana dua hakkında konuşurken bahsettiği şey buydu. Ona göre dua, mekanik olarak tekrarladığımız güzel kelimeler dizisi değildi. İlahi olanla bir pazarlık ya da otomatik bir patlama değildi. Kutsal bir alandı ve bundan da fazlası bir mevcudiyet haliydi. Gerçek duanın beden hareketsizken bile ruhun eğildiği dua olduğunu söyledi ve gizli huzur orada yatar. Çünkü çoğu insan huzuru başkalarının sessizliğinde ararken Mevlana gerçek huzurun kendi sessizliğimizden geldiğini söyledi. Telaşsız olan o sessizlik hiçbir şeyi kanıtlaması gerekmez. Sadece var olur ve yeterlidir. Biliyor musun, sadece teşekkür etmek için sorulmayan dua ya da kelimeler olmadan sadece gözyaşlarıyla yapılan dua. Evet, evet. Mevlana'ya göre bunlar en güçlü olanlardır. Çünkü samimidirler ve samimiyette bir bağ vardır. Şöyle demiştir: Ruh sessizlik diyarına uzandığında Tanrı çalışmaya başlar. Bu güçlüdür, değil mi? Çünkü derinlerde söylediği şey şudur: Bu kadar çok konuşmayı bırak. Bu kadar çok açıklamayı bırak. Bazen Tanrı'nın veya evrenin veya hayatın veya ona ne ad vermek istiyorsan, ihtiyacı olan tek şey senin anda olmandır. Ve bu anda olmak nadirdir. Çünkü koşarken dikkati dağılmış bir şekilde dışarıdaki bir şeye ulaşmaya çalışarak yaşıyoruz. Belki de tek eksik olan içeriye geri dönmektir. Derin bir nefes al ve kendine hissetmene izin ver. Filtresiz, performanssız, sadece hisset. Duanın bir ritüel olmaktan çıkıp bir yeniden birleşmeye dönüştüğü yer burasıdır.
Kimse bakmıyorken olduğun kişiyle bir yeniden birleşme ve inan bana huzur orada başlar. Bunun bugün hala önemi var. Hiç etrafımızda gürültüyle çevrili yaşadığımızı fark ettiniz mi? Bildirimler, talepler, karşılaştırmalar, her taraftan gelen gürültü. Görünüşe göre zaman geçtikçe daha az dinliyoruz ve kendimizi daha az dinliyoruz ve çok hızlı hareket eden bu dünyada kaybolmak kolaydır. Kim olduğumuzu, gerçekten neyin önemli olduğunu, yolculuğumuza neyin anlam kattığını unutmak kolaydır. Bu yüzden Mevlana'nın mesajı bugün hala çok önemlidir. Çünkü artık nadiren bulduğumuz bir şeyden bahsetti. Ruhun nefes alabileceği bir yer. Bizi bir doktrini takip etmeye çağırmıyordu. Bizi hatırlamaya çağırıyordu. Yaptığımız şeylerden, sahip olduklarımızdan, başkalarının bizden beklediğinden daha fazlası olduğumuzu hatırlayın. Şöyle dedi: başkalarının başına gelenlerle ilgili hikayelerle yetinmeyin. Kendi mitinizi ortaya koyun. Ve bakın, belki de tam olarak o anı yaşıyorsunuz. Bir dönüm noktası. Her şeyin kafa karıştırıcı, boş veya çok yorgun göründüğü bir evre. Belki bir cevap, bir yön, bir huzur arıyorsunuz. Ve sana verecek hazır çözümlerim yok ama Mevlana sana basit bir tavsiyede bulunacaktı. Dur, sessizce otur, dinle. Aradığın cevap dışarıdan gelmeyebilir, bir sesi veya biçimi olmayabilir. Ama içeride senin sessiz olmanı ve konuşabilmesini bekliyor. Derinlerde öğrettiği huzur çok uzun zaman önce değildi. Şimdi içindi. Nefes aldığın ve seni kendine geri çağıran daha büyük bir şeyin olduğunu fark ettiğin tam bu an için. Ve eğer buraya kadar geldiysen bunun nedeni bu çağrıyı çoktan duymuş olmandır. Belki kelimelerle değil, belki yorgunlukla, ne için olduğunu bile bilmediğin bir özlemle. Ama duydun ve bu zaten geri dönüş yolunun başlangıcı. Bu videoya basit bir soruyla başladık. Ya dua neredeyse hiç kimsenin bahsetmediği gizli bir huzur barındırıyorsa? İnsanlığı yargıladığından daha fazlasını hisseden, birinin gözünden gören Mevlana'nın ruhunda yürüdük. Onun dinden değil, yeniden birleşmeden bahsettiğini gördük. İçimizdeki gerçek olanın yaşadığı yere sessizce geri dönüşten, dinlemenin önemi hakkında konuştuk. Durmanın, kelimelerin ulaşamayacağı yerde sessizliğin konuşmasına izin vermenin, onun için duanın daha az sormakla ilgili olduğunu ve daha çok hatırlamakla ilgili olduğunu anladık. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve izin almadan akıp giden bu hayatta gerçekten ne aradığımızı hatırlamak ve belki de Mevlana'nın en başından beri söylemek istediği şey, huzurun bir hedef değil, bir mevcudiyet olduğudur.
Bir dikkat niteliği, bir teslimiyet, daha derin bir nefes, daha nazik bir bakış. Dışarıdaki her şey çığlık atsa bile içe doğru bir dönüş. Yani burada bir şey size dokunduysa, eğer bir cümle, anı veya sessizlik uykuda olan bir şeyi uyandırdıysa, onu görmezden gelmeyin. Ruhun bizi geri çağırma yolu vardır ve bağırmaz, fısıldar. Benim önerim, bir sonraki videoya geçmeden önce birkaç saniye sessiz kalın, nefes alın, içeride belirenleri dinleyin. Çünkü belki de cevap oradadır. Eğer bu sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, bir sonraki video bu şifalı sessizliğin daha da derinlerine inecek. Sizi orada bekleyeceğim, belki de kalbinizin istediğini bile bilmediği cevap bu olacaktır. Buraya kadar geldiysen söyleyebileceğim tek şey, teşekkür ederim. Gerçekten zamanında, ilginde ve en önemlisi kalbinde yer açtığın için teşekkür ederim. Dünyanın çok gürültülü olduğunu ve gerçekten dinlemek için durmanın nadir bir eylem haline geldiğini biliyorum. Yani söylediğim bir şey orada bir yuva bulduysa buna değerdi. Şu anda binlerce yerde olabilirsin. Ama sen burada olmayı seçtin ve benim için bunun muazzam bir değeri var. Bugün paylaştığımız kelimeler kaybolmasın, kalsınlar. Sessizliklerinde sana eşlik etsinler ve kim bilir, yolculuğunun da kutsal olduğunu hatırlamana yardımcı olsunlar. Bir sonraki videoya kadar ve o gelene kadar kendine sevgiyle bak.